Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bir gün bir alim ve kamil bir zatı ziyarete gitmiştim. Bana rahmetli babasını anlatıyordu. O da doğuda büyük bir alim ve bir mürşidi kamil olarak biliniyor. Allah rahmet eylesin, sırrını takdis eylesin. Ahir ömründe rahatsızlanmış ve Ankara'ya tedaviye götürmüşler. Doktor bey inceledikten sonra hastalıkları arasında bir de prostat var. Demiş ki, muhterem hocam, haddim olmayarak size bir şey sormak istiyorum. Buyurun demiş o da. Demiş, hocam bu hastalığın sizde görülmemesi lazımdı. Çünkü sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, idrarı geldiği zaman insanın hemen gitmesi ve taharetlenmesini emir buyuruyor. Bu hastalık da genellikle bunun bekletilmesinden zuhur eder. Yanılıyor muyum, başka bir sebep mi var diye sorunca diyor, rahmetli babam tebessüm etti. Haklısın evladım dedi diyor. Biz Peygamberimizin bu sünnetini zaman zaman ihmal ettik. Çünkü öğrenci okutuyoruz, abdestliyiz, sırada bekleyenler var. Bu işimizi yetiştirmek için zaman zaman rahatlamak icap ettiği hallerde bile bekleyip daha fazla okutmak istedik. Bu ilim hırsı bizi maalesef Peygamberimizin bu sünnetini işlemekten mahrum etti. Ve bu hastalık da bize bir musibet olarak geldi diyor. Değerli kardeşlerim, gerçekten sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizim için örnek bir hayatı var. Dikkat ediyoruz. Tıbbı nebevi diye bir olay var. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gerek kendi çağında tıp olarak bilinen bilgileri duymuş olması ve gerekse bunların ötesinde Cenab-ı Allah'ın kendisine bildirmesiyle, ilhamıyla bildiği ve bizlere de öğrettiği, uygulayarak öğrettiği bir kısım tıbbi bilgiler var ki bunlar harikulade bilgilerdir ve koruyucu hekimlik adına çok kıymetli haiz bilgilerdir ki zamanımızın tıbbı da bunu desteklemektedir.
Birçok çağımızda da Tıbbı Nebevi adlı kitaplar, hatta ansiklopediler yazılmıştır. Orada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem tıp üzerine tavsiyeleri hem de bir kısım tavsiye ettiği tedavi tarzları, yiyecekler, içecekler veya yaşam biçimleri var. İnsanı hayrette bırakıyor. Şunu söylemek istiyoruz. İslam dini gerek Kur'an-ı Kerim, gerekse sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu bilgilerden hareketle biliyoruz ki, fevkalade sağlığa dikkat etmiş ve sağlığa değer vererek korunmasını emretmiş bir dindir. Dinimizi her cihetten incelediğimiz zaman harikulade güzelliklerini görüyoruz. Sağlık açısından, tıp açısından da İslamiyet'i incelediğimizde böyle muazzam bilgilerle karşılaşırız. İslam önce sıhhatimizin önemine dikkat çeker. Daha belki derslerimizde Allahu Teala'nın tertemiz, doğru, güzel bir fıtrat üzere insanı ahsen-i takvim üzere yarattığını ve onu eşref-i mahlukat kılarken aynı zamanda sağlık kuralları açısından da diğer mahlukata karşı üstün kıldığını görmüştük. Yerler ve göklerdeki her şeyi insanın emrine vermiş Allah Celle Celaluhu. Bunlardan istifade hiç şüphesiz ki sağlıklı olmayı gerektirir. Hatta ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben insanları ve cinleri başka bir şey için değil ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. Değerli kardeşlerim, bizim varoluş amacımız ibadettir, kulluktur. Yani Allah'ı bilme, Allah'ı sevme, Allah'a itaat edip boyun eğme, ona ibadet etme, kulluk etmedir. Onun kudreti karşısında boyun bükme, tazarru eyleme ve ona dua etme, yalvarıp yakarmadır yani. Ve İslamiyet'in dünya hayatını kazanma noktasında da bir kısım emirleri vardır. Yani dünya hayatında kulluk için gelmişiz, esas gaye budur ama kendimizi açlıktan korumak için yiyecek elde etmemiz, soğuktan sıcaktan barınmak, mahremiyeti muhafaza etmek için evler yaptırmamız, elbiseler diktirmemiz gerekir ve dünyanın bir kısım işte bu tür geçim işlerini karşılamamız gerekir. Yani dünyevi işler için de Allahu Teala bir düzen koymuştur. Bunları şöyle bir düşünün ve aynı zamanda bu dinin doğduğu yerden, Mekke ve Medine'den dünyanın neresinde bir insan topluluğu varsa oralara kadar ulaştırılmasını istemiştir. Yani dini kabul eden Müslümanlardan başkalarına da bu dini tebliğ etmeleri, davet etmeleri, hakkı tavsiye etmeleri, emri bil maruf nehy-anil münker yapmalarını istemiştir. Değerli kardeşlerim, takdir buyurursunuz ki bütün bu vazifeler, ferdi vazifeler, içtimai vazifeler sağlığa bağlıdır. Sağlık olmadan ne doğru dürüst ibadet yapabiliriz, ne maişetimizi kazanabiliriz, evimizi geçindirebiliriz, ne dinimizi yayabiliriz, ne Allah yolunda cihat edebiliriz. Bütün bu nimetler sağlığa bağlı olduğu için Allah Celle Celaluhu insanı sağlıklı yaratmış ve sağlığın idamesi için de ona emirler ve yasaklar koymuştur. Allah'ın emrettikleri, yasak kıldıkları ve tavsiye ettikleri nazar itibarı alınarak bir hayat yaşanırsa, hiç şüphesiz ki insan bu bedenin sonuna kadar onu sağlıklı bir şekilde götürür. Dolayısıyla İslam ve sağlık birbirleriyle böyle çok yakın münasebette olan iki dost varlıklardır. Bütün bunlara rağmen ve izâ maridtu fehuve yeşfin diyor Hazreti İbrahim. Biz hasta olduğumuz zaman Allah Celle Celaluhu bize şifa verir. O şifayı da arayıp bulmamız lazım. Tıp tahsili, hasta olduğumuz zaman tedavi etmeyi öğrenme ve uygulama, Kur'an ve sünnete baktığımız zaman Müslümanlar için farz-ı ayn ve farz-ı kifaye olarak karşımıza çıkmaktadır. Tıp ilmini öğrenmek ve hastaları tedavi etmek farz-ı kifayedir. Müslümanlardan bir kısım insan bu ihtiyacı karşılayacak kadar tıp ilmini öğrenmesi muhakkak gerekir. Bir kısım insan öğrenirse diğerlerinden de vebal kalkar. Ama bir İslam toplumunda hiç kimse tıp ilmini öğrenmezse hepsi birden vebal altına girer, günahkar olurlar. Hastalığa gelince biz insanlar da hastalandığımız zaman tedavi olmak vazifesinde, mecburiyetindeyiz. Bu da dinimizin bir emridir. Bir zaman benim bir amcam vardı. Prostat olmuştu yine. Hastaneye kaldırdıklarında ben o zaman genç bir talebeydim. Okula giderken en son gördüğümde hasta yatıyordu. Doktora götürmüşler. Efendim, doktor hastanede sonda takıyorlar ve bunu da bayan hemşireler yapıyor. O çok nezih bir insandı. Çok hayalı, edepli bir insandı. Muttaki bir Müslümandı.
Bundan çok utanıyor ve çocuklarına ne olursa olsun diyor, beni eve götürün. Dinlemiyorlar. Sondayı kendisi çekip atıyor. Dolayısıyla kanama oluyor. Doktorları filan da kızdırıyorlar ama ısrarı karşısında dayanamayarak eve getiriyorlar. Bir müddet sonra vefat ediyor. Ben o zaman korkmuştum. Genç bir talebeyim demiştim. Acaba bile bile tedavi olmadan kendisini eve böyle mahkum edip ölüme razı olmak bir nevi intihar mıdır diye korkmuştum. Çünkü <clears throat> intihar dinimizde çok büyük bir günah. Fıkıh kitaplarına yöneldim o zaman ve gördüm ki hastalıklardan tedavi mutlak manada şifanın ondan olduğu bilinmediği cihetle intihar sayılmaz ama mekruhtur, hoşta karşılanmaz diyor. %100 şu tedavi senin bu hastalığını iyi eder dendiği zaman farz olur deniliyor. Değerli kardeşlerim, tıp ilmini öğrenmek ve tedavi yapmak farz-ı kifayedir. Bunu tekrar edelim. Yani bir toplumda mutlaka bir hekimin, doktorun olması gerekir. Her hastalığın hiç şüphesiz bir şifası da vardır. Allah her derdin devasını da yaratmıştır. İnsan olarak bizlere düşen vazife bunu araştırıp bulmak ve hastalık gibi bir sıkıntıyı, bir zararı kendimizden ve cemiyetimizden def etmektir. Bu yüzden hiç şüphesiz dini en iyi bilen ve en iyi uygulayan sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize tavsiye buyuruyor ki Cenab-ı Allah'tan tıpkı tövbe ettiğimiz gibi, af dilediğimiz gibi, hidayet dilediğimiz gibi, rızasını ermek dilediğimiz, cennet istediğimiz gibi sıhhat, sağlık, afiyet istememizi de emir buyurmuştur. Afiyet istemek. Duanın hangisi daha faziletlidir diye kendisine sorulduğunda Rabbinden dünya ve ahirette lütuf ve afiyet iste buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, lütuf, Allah'ın ikramları, her zaman muhtaç olduğumuz şey. Afiyet de vazifelerimizi rahat bir şekilde eda edebilmek için muhtaç olduğumuz bir durumdur. Dolayısıyla Allah'tan dualarımız arasında sık sık afiyette olmayı, sağlıklı olmayı dilememiz lazım. Hasta olduğumuzda da şifamızı dilememiz lazım. Eş-Şafi ismi şerifine sığınarak ondan şifa beklememiz lazım.
Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu noktada bizleri uyarıyor. İnsanoğlunun bir zaafına dikkat çekiyor. Diyor ki, kıymeti bilinmeyen iki şey var. İnsanların çoğu bunu takdir etmekte aldanıyorlar. Hatırladınız onları değil mi? Birisi boş zamandır. Diğeri de sağlık. Boş zamanın ne kadar kıymetli olduğunu, boş vakit geçirmemenin gerekliliğini bugünkü sohbetimizde anlatmayacağımız ama özellikle bu çağın bir problemidir bu yani. Müslümanların çok ciddi ele almaları lazım gelen bir vaziyettir. İkinci, hakkıyla takdir edilemeyen konu hiç şüphesiz ki sağlıktır. Sağlık çok önemli bir konu olduğu için insanların bu noktadaki mağbun yani aldanmışlığına Peygamber Efendimiz dikkat çekiyor ve itina gösterilmesini arzu ediyor. Evet değerli kardeşlerim, bir önceki sohbetimizde Kanuni Sultan Süleyman'ın o meşhur beytini okumuştuk. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Bir nefes sıhhat devlete bedel, her türlü zenginliklere bedel. O yüzden diyebiliriz ki en büyük zenginlik sağlıklı olmaktır, sıhhatte ve afiyette olmaktır. Buna bakarsanız şu anda sağlıklıyız elhamdülillah. Çok da zenginiz değil mi? <laughs> Yani hakikaten Cenab-ı Allah'a çok çok şükretmemiz lazım. <coughs> Gerçekten de günümüzden 1400 sene önce yaşamış sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tıp açısından söylemiş oldukları bugün hadis kitaplarımızda mevcut. Biraz önce dediğimiz gibi bunlar derlenmiş, toplanmış tıbbı nebevi kitapları, hatta ansiklopedileri yapılmış. Biz Müslümanların bu cihette ihmalkar olması, böyle bir peygamberin ümmeti olmasıyla ne derece uyum içerisinde olur değerli kardeşler? Bunu bir düşünmemiz lazım. Peygamberimizin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tür övgülerinden hareketle İslam alimleri ilk zamanlarda aslında ilmi iki kısma ayırırlardı. İlmi ebdan, ilmi edyan. İlim ikidir. Sonradan çoğaldı bugün, branşlar ayrıldı. Birincisi ilmi ebdan yani beden ilimleri, vücutla alakalı ilimler, tıp ilmi. İkincisi ilmi edyan, din ilimleriydi. Din ilimleri deyince bugünkü insanı da yine yanlış anlıyor. <laughs> Din değerli kardeşlerim, İslam dini inançtır, ibadettir, insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen hukuktur, ekonomi, iktisat kurallarını açıklar, ekonomidir. Devlet yönetimini ve halkın eğitimini anlatan bir yönetim, idari kanunlar manzumesidir. İlme fevkalade önem vermiş ve insanları eğitmek için kanunlar koymuştur eğitimle alakalı ve İslam zaten baştan sona güzel ahlaktır. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor Peygamberimiz. Hatta el İslamu husnul hulk, İslam baştan sona güzel ahlaktır diyor. Ahlak, terbiye ilmi, psikoloji de buna dahil. Dolayısıyla din dediğimiz zaman sadece işte bir din, bir inanç, bir namaz, abdest akla gelmemeli. Din dediği zaman bütün ilimleri kapsayan inanç, ibadetlerle beraber hukuk ilmi, iktisat ilmi, yönetim ilmi, iletişim ilmi, bilimler ve bunların eğitim ve terbiye edilmesi insanların. Yine tıp da bunlardan bir tanesi. Öyle. Eğer ilimleri tekrar edecek olursak ikiye ayırmışlardı. İlmi ebdan, o beden ilimleri, tıp, ilmi edyan, sosyal bilimlerin tamamını da kapsayan dini ilimler. O bakımdan Müslümanlar arasında tıp tahsili farz-ı kifayedir dedik. Bir kısım Müslümanların muhakkak bunu öğrenerek hasta olanlara tedaviyle meşgul olması gerekir. Hatta bir insanın tıp ilimlerini öğrenmesi zaman zaman dini ilimlerle eşdeğer anlamda da kıymetlidir. Çünkü sağlık korunmazsa İslam'ın birçok emirleri yerine getirilmez. Demek ki iyi bir Müslüman olmak, Cenab-ı Allah'ın dinini yaşayabilmek için sağlık gerekliyse, o sağlığa bizi ulaştıracak olan, ona vesile, ona araç olan tıp ilmi çok mübarek bir ilimdir, çok değerli bir ilimdir. <clears throat> Bugün modern tıp, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği ve uygulattığı bir kısım hususlar karşısında o zaman da böyle bir anlayış, böyle bir bilgi doğrusu hayret ve hayranlıkla karşılaşacak bir durumdur diyorlardı.
Ama şunu da söyleyelim. Sevgili Peygamberimiz bir insandır. Kul innema ene beşerun mislukum diyor. Ben de sizin gibi bir beşerim ama yuha ileyye ennema ilahukum ilahun vahid. Bana sizin ilahınızın bir olduğu vahyediliyor. Allah bir, ben onun kuluyum, elçisiyim. Hazreti İsa karşısında Hristiyanların düştüğü yanlışa düşmemeleri için Peygamberimiz sık sık kendisinin bir kul olduğunu, aşırı büyütülmemesi lazım geldiğini ifade ederdi. Allah Celle Celaluhu da Kur'an-ı Kerim'de böyle ikaz ediyor. De ki ben bir beşerim, insanım ve Subhanellezi esra bi abdihi ayetinde yakınlarda okumuştuk. Kulunu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gönderen Allah Celle Celaluhu her türlü noksanlardan münezzehtir. İsra suresi 1. ayeti kerimede kul diyor. O yüzden biz Peygamberimiz için ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu deriz. Biz şahitlik ederiz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Sevgili Peygamberimiz dış müdahalelerle savaşlarda yaralandığı olmuştur. Ona Hayber'de zehirli bir yemek yedirilmişti ve kaderi ilahi ki vefatı da bu hastalığın nüksünden olduğu söylenir. Son hastalığı çok ateşli bir hummaydı. Tir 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 yanardı, üstüne soğuk su döktürürdü. O onu dermansız bırakmıştı. Hatta sahabelerden bir tanesi huzuruna varıyor. Bakıyor ki Peygamberimizin hali çok kötü. İbn Mesud Hazretleri diyor, şiddetli bir humma ile titriyorsun. Ya Resulallah, acı çekiyorsun. Evet diyor, sizden iki kişinin sıtması kadar ve ateşi kadar ateşim var ve acı çekiyorum. Öyleyse mükafatın da iki kat olur değil mi ya Resulallah diyor. Çünkü hastalıkların mükafata, ecre vesile olduğunu ondan öğrenmişler. Evet diyor Peygamberimiz. Herhangi bir Müslümana hastalık veya bir başka sebeple bir sıkıntı, bir musibet isabet ederse Allah onunla o musibet, o hastalık, o sıkıntı sebebiyle sonbaharda yaprakların dökülmesi gibi günahlarını, kötülüklerin cezalarını affeder, döker buyuruyor. Bu da hastalığın nasıl bir kazanca dönüştüğünün güzel bir ifadesidir. Elhamdülillah. Hastalıklarımız kış günü yaprakların rüzgarlarının da savrulup gittiği, ağaçlardan döküldüğü gibi insan bedeninden efendim günahlar dökülür, Belki de inşallah razı olmasıyla mükafat yerine geçer onlar. Orta Çağ'ın batıl inançlar ve hurafeler dolu olduğu bir dönemde İslam dininin bu kadar sağlık dolu olması biz Müslümanlar olarak ne büyük bir iftihar vesilesidir. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimizin sağlıkla alakalı sözleri vardır dedik. Tıbbı nebevi dedik. Hatta bu hususta kitaplar yazılmış, ansiklopediler yazılmış dedik. Bunları okumalı, öğrenmeli ve bunlar sayesinde hıfzıssıhha dediğimiz koruyucu hekimlik, yani hasta olmadan evvel vücudumuzu sağlıklı tutmanın çarelerine bakmalıyız. İslam demek sağlık demektir. Müslüman demek gerek bedenen gerekse aklen, ruhen sağlıklı insan demektir sevgili kardeşlerim. O bakımdan sağlık Müslümanlara daha çok yaraşır diyelim. Hoşça kalın ve selam.